Sosyoloji okuyanlar sosyalist mi olur? Mezun olduğunuzda öğretmen mi oluyorsunuz? Bölümünüzün çoğu ateist mi? Pekala, bugün size sosyoloji hakkında sorular sormak istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Merhaba Servet.
Merhaba.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii bahsedeyim. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde sosyoloji okuyorum. Felsefeden yan dal yapıyorum. Aynı zamanda pandemiyle beraber 5 tane Instagram hesabını yönetimi üzerimde. 2 tane derginin editörlüğünü yapıyorum. Birisi online bir dergi, birisi basılı bir dergi. Onun dışında yazarlık yapmaya çalışıyorum. Bu yazarlık konusunda 3. kitabımızı hazırlıyoruz. İlk kitabımız dün itibariyle İdefix ve D&R'da satışa sunuldu. Sosyolog Kariyer Rehberi, takipçilerimizin çoğu bilir bunu. Onun dışında sosyal sorumluluk projesi yönetmeye çalışıyorum ve 5 arkadaş uğraştığımız dünya çapında bir sağlık sektöründe bir projemiz var.
Pekala, bugün size sosyoloji hakkında sorular sormak istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Sosyoloji okumak için sosyal mi olmak gerekiyor?
<laughs> Güzel bir soru. Genellikle gelen bir soru. Şimdi öncelikle şunu düşünmek lazım. Klasik sosyologların kaçı ciddi anlamda sosyal insanlardı? Weber'e bakalım. Weber ne kadar sosyal bir insandı? Ve en nihayetinde şöyle bir cevap verebiliriz. Kesinlikle sosyoloji okumak için sosyal bir insan olmanıza gerek yok. Sonuçta kitap yazdığınızda da bunun pazarına girdiğinizde sosyal bir insan olmasanız dahi bunun pazarlamasını rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ama tabii şöyle söyleyecek olursak sosyal bir insan her zaman için her bölümde daha fazla başarı elde edebilir.
Sosyoloji okuyanlar sosyalist mi olur?
<laughs> Güzel güzel. Ama kesinlikle sosyoloji okuyan insanlar sosyalist olurlar. Özellikle 2 yıl sonra Türkiye'nin yönetim şeklinin, ideolojisinin sosyalizme dayanacağı aşikardır. Ya şaka yapıyorum bu konuda. Kesinlikle sosyalist olmazlar. Ha, olanlar da vardır yalnız. Sosyalizm bir ideolojidir. Sosyoloji bir bilimdir. Aralarında apayrı dağlar vardır. Sosyoloji sosyalizmi kapsar. İnceleme alanlarından birisidir. Siyaset sosyolojisinde ideolojiler anlamında inceleme yapar. Yalnız sosyoloji dediğimiz gibi bir bilimdir, diğeri ideolojidir. Her sosyoloji okuyan <laughs> sosyalist olmaz.
Mezun olduğunuzda öğretmen mi oluyorsunuz?
Şimdi şöyle bir gerçek var. Özellikle çevreden alınan sorularda mezun olduğunda öğretmen mi oluyorsun ya da mezun olduğunda ne olacaksın gibi sorular geliyor. Yalnız şöyle bir gerçek var. Mezun olduğunuzda son değişiklikle beraber 2 yıl içerisinde pedagojik formasyonu aldığınız zaman felsefe grubu öğretmeni olabilirsiniz.
Peki sosyologlar ne kadar maaş alıyor?
Ortalama bir sosyolog eğer devlete atandıysa 4200 ile 5000 civarı kademesine göre maaş alır. Özel sektörde bu maaş düşme de yaşar, yükselme de yaşar. Yani bunun özel sektörde herhangi bir sınırı yoktur. Yani 500 lira maaş alan da vardır, 10.000 lira maaş alan sosyologlar da vardır. Ama farklı sektörlerde çalışırlar bunlar.
Bölümünüzün çoğu ateist mi?
<laughs> Güzel sorular, güzel hazırlanmış sorular. Şimdi bölümümüzde çoğu insan, en azından Samsun için örnek verirsem, bölümdeki arkadaşların geneli İslami düşünceye sahip Türkiye'de yaşadıklarından dolayı. Ateist olan arkadaşlarım da var, Hristiyan olan arkadaşlarım da var. Ama şöyle baktığımız zaman her sosyoloji okuyan ateist ya da İslam dışı herhangi bir düşünceye sahiptir diyemeyiz. Yalnız din konusunda sosyolojik araştırmaları okudukça dini sorgulamaya yönlendiğimiz, felsefe gibi dini sorguladığımız yerler ortaya çıkabiliyor. Yalnız sosyoloji okuyan birçok insan hala Türkiye'de Müslüman.
Sizin bölümünüz psikoloji gibi bir şey mi?
Şimdi psikolojiyi de çok karşılaştırılan bir bölüm. Yalnız şöyle bakmak gerekiyor. Türkiye'de psikoloji daha çok puan anlamında biraz daha yukarıdan alıyor. Sosyoloji biraz daha taban puanına oranla alıyor. Ama psikoloji ve sosyoloji arasında dağlar kadar fark var. Sadece tek ortak noktaları sosyal bilim olması. Onun dışında sosyoloji insan ve toplum incelemeleri yapar. Toplumdaki normları, değer sistemlerini inceler. Yalnız psikoloji daha çok insanların bireysel anlamda psikolojik sorun yaşayıp yaşamadıklarını ve insanlara test yapma yetkisine sahiptir. Sosyoloji ondan farklı olarak bireysel anlamda inceleme yapmak yerine biraz daha toplumsal anlamda kitlesel incelemeler yapar.
Sürekli hayatı sorguluyor musunuz?
<laughs> Şimdi şöyle bir gerçek var. Aldığımız derslerde klasik derslerimizin dışında aile sosyolojisi, onun dışında din sosyolojisi, siyaset sosyolojisi gibi derslerimiz oluyor. Bu birçok eklemeler de yapılabilir bu derslere. Bu derslerde özellikle baktığımız nokta kesinlikle klasik olayların dışına çıkıyoruz. Örneğin bir ailede biz oturduğumuz zaman aile ailedir ve herhangi bir düşünme gerçekleştirmeyiz. Sonuçta aile neyse o şekilde kabul ederiz. Yalnız sosyoloji öğrencilerinde, sosyologlarda bu geçerli olmuyor. Genellikle biz yemeği yemek yerine bu yemeğin nereden geldiğini, niye öyle bir yemek olduğunu ve neden lezzet verdiğine kadar inceleme yapıyoruz. Hayatı sorgulattığı doğrudur. Özellikle din ve aile bakımından, norm değerler bakımından özellikle sorguluyoruz. Evet.
Peki, bugünkü son sorumuz, sosyoloji okumalı mıyım? Bunu herkes düşünüyor.
Kesinlikle şöyle bir gerçek var. Çok güzel bir soru. Özellikle sorulması gereken bir soru. Sosyoloji yazanların çoğu Türkiye'de ya da sosyoloji okuyanların çoğu psikoloji isteyerek sosyolojiye gitmiş insanlar. Bu üzücü bir durum. Yalnız Türkiye'deki puan sistemine göre baktığımızda fazla takılmamız gereken bir konu değil. Özellikle düşünmemiz gereken sosyoloji için doğdum mu ben? Sosyoloji güzel mi? Yalnız bir problem var. Lise döneminde eğer sosyal bilimler lisesinde okumuyorsanız, fen lisesinde ya da Anadolu lisesinde ya da meslek liselerinde okuyorsanız sosyoloji kavramını çok nadirdir duymanız. Özellikle sosyoloji okumak istemeniz şu konu üzerinden gider. Siz toplumların nasıl bugüne geldiğini, Değer sistemini, örneğin akşam yemekte biz parmak kaldırmadan konuşuruz ama okulda söz almadan konuşamayız gibi. Bunları sorguluyorsanız kesinlikle sosyoloji okumak için doğmuşsunuz. Sosyoloji okumanız gereken bir alan. Sosyoloji okumadan önce kesinlikle detaylı bir araştırma yapılması gerekiyor ki lise gibi olmadığı aşikar. Üniversitede farklı bir şehre gideceksiniz, farklı bir kültür yapısını göreceksiniz. Ailenizle aynı şehirde okumayacaksanız sorgulanması gerekiyor. Araştırmaları tamamladığınızda da biraz önce belirttiğimiz konuları yaşıyorsanız kesinlikle sosyoloji okumanız gerekiyor. Kesinlikle sosyal bir insan olmanıza dahi çok gerek yok ki olursanız başarınızı arttıracaktır.
Çok teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Sosyolog Bey kanalına abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi günler, teşekkür ederiz.